Bu video Mehmet Yıldız'ın yani Hayalhanem kanalının videosunda dile getirdiği itikadi hatalara, Kur'an ve sünnet ölçüsüne aykırı sözlere ve yanlış akide anlayışlarına cevap niteliğinde hazırlanmıştır. Biz kimseye düşmanlık etmiyoruz. Biz kimseyi küçümsemiyoruz. Bizim ölçümüz şahıslar değil, Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetidir. Bir söz, bir yorum veya bir manevi tecrübe görünüşte hoş olsa bile tevhid inancına aykırıysa, Allah'ın sıfatlarını mahluka benzetiyorsa, insanı ilahi bir makama çıkarıyorsa, şirk ve bid'at kapısı açıyorsa, Müslüman buna sessiz kalamaz. Bizim görevimiz şahısları değil, yanlış fikirleri düzeltmektir. Şimdi videoya geçelim ve videoyu parça parça izleyip ilerleyelim. Her bölümde durduracağım ve gerekli cevabı vereceğim.
Hallacı Mansur gibi kimseler için zamanında bazı sert kararlar da verilmiş. Bana sorarsanız çok tarif edemeyeceğim ama mesela Hallacı Mansur'un benim gönül dünyamda bir yeri var. Neden bilmiyorum yani. Herhalde görmediğim bir dava adamı. Ondan olabilir. O yüzden ne bileyim çok sizleri de etkileyeceğini düşünüyorum okuyacağım şeylerini ya. Yani ben yıllardır Hallacı Mansur'un o enel hak, yani o meşrebiyle ilgili değil de kendi duruşu ile ilgili, samimiyetiyle ilgili gönül dünyamda bir yeri var yani. Bu zatlar alem-i sekir halinde, yani o cezbe halinde söyledikleri bazı sözleri alemi sahve ettikleri zaman da söylemişler. Yani şimdi orada hak verip anlamaya çalışmışlar. Cezbe halinde enel hak demiş. Hangi mesleği konuşuyoruz biz? Vahdeti vücut. Vahdeti vücut mesleğinde kainatta, mevcutatta baktığında mevcudatı görebiliyor mu? Göremiyor. Neyi görüyor? Her şeyde hakkı görüyor değil mi? Hallacı Mansur da mevcudata bakmış, hakkı görmüş. Suya bakmış, hakkı görmüş. Etrafındaki ağaca bakmış, hakkı görmüş. Kendisine bir bakmış, kendisinde de hakkı görmüş. Sonra demiş ki, aa enel hak demiş. Ama orada haşa kendisinin ilah olduğunu iddia etmiyor haşa. Mesela biz bugün Allah Azze ve Celle'nin söylediği bir ayeti telaffuz ettiğimizde haşa kendimizin Allah olduğunu mu iddia ediyoruz? Öyle değil. O da o cezbe halinde ben de oyum demek istemiş yani.
Kur'an okumuyor muyuz diyerek ben Allah'ım sözünü meşrulaştırmak. Biz Kur'an okumuyor muyuz? O halde ben Allah'ım demesi normaldir. Demek Kur'an'ın tevhidini anlamamış olmanın en açık göstergesidir. Kur'an okumak hiçbir kula ben Allah'ım deme hakkı vermez. Aksine Kur'an böyle bir sözü şeytanın kibir yolu olarak tanımlar. Kur'an diyor ki onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura 11. Bu ayet varken bir insanın ben Allah'ım demesi okumak değil, hakkı çiğnemektir. Kur'an, peygambere bile ben de sizin gibi bir insanım, Kehf 110, dedirtirken bir sufiye, bir veliye ilahlık vermez özetle. Kur'an okumak kula ilahlık vermez, tam tersine böyle bir sözü şirk olarak tanımlar.
Hallaç enel hak demiş. Yani ben hakkım demiş.
Şeriata göre böyle denmemeli ama çok ilginç de bir makamda gitmeyen bilmiyor. Yani onun makamı dedik ya, hani öyle bir mertebede söylemiş. Tevbe et diyorlar, onu da yapmıyor Hallacı Mansur. Bundan dolayı saf ve masum kitleleri idlal eder endişesiyle tecziye etmişler. Yani ceza vermişler. Hayatına bakacak olursak Hallacı Mansur asılmaya götürülürken bile fikrinde ısrarcı olmuş. Hiç geri adım atmamış yani. Çok ilginç meseleler ya.
Buraya kadar anlatılan sözlerde çok net bir problem var. İnsanın yaşadığı psikolojik haller Allah'ın sıfatlarıyla karıştırılıyor ve tevhid çizgisi açık şekilde ihlal ediliyor. Biz Müslümanlar kesin olarak biliriz ki Allah'ın sıfatlarında, fiillerinde ve uluhiyetinde hiçbir ortak yoktur. Onun kudreti, ilmi, görmesi, işitmesi ve hükmü yaratılmışların sıfatlarına benzemez. Kur'an bunun temelini şöyle koyar: onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura 11 bu ayet kul ile Allah arasına çizilen aşılmaz sınırı belirler. Cezbe, trans, kendinden geçme sapıklığına gelecek olursak burada anlatılan, içten bir enerji yükseldi, kontrol kayboldu. Titreme, esneme, uyuşukluk, bedenin kapanması, transa girme, kendinden geçme gibi haller sanki manevi bir tecrübe gibi sunuluyor. Oysa Kur'an çok açık bir kural koyar. Ne söylediğinizi bilinceye kadar sarhoş iken namaza yaklaşmayın. Nisa 43 bu ayet sadece içki sarhoşluğunu değil, aynı zamanda aklı örten, bilinci perdeleyen bütün halleri kapsar. Bunun içine trans esnemeyle gelen zihinsel kapanma, nefes teknikleriyle oluşan yarı şuur halleri, duygusal taşkınlıklar, ritimle oluşan psikolojik sarhoşluk tamamı girer. Çünkü ayetin mantığı şudur: aklın yerinde değilse ibadet olmaz. Kontrol kaybı manevi hal değil, tehlikedir. Zihin kapanmışsa bu Allah'a yakınlık değil, bilinçsizliktir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zikirde kendinden geçmedi, titremedi, bağırmadı. Sahabenin ibadeti de her zaman şuurluluk, sükunet, vakar üzerinedir. Cezbe, trans halleri ise İslam'ın ilk 300 yılında yoktur, sonradan eklenen tasavvufi kültür ürünüdür. Vahdet-i vücut gelecek olur isek burada geçen her şey Allah'ın tecellisidir, eşyanın hakikati hakkın kendisidir, İnsanda ilahi öz var, o sende, sen ondasın gibi ifadeler vahdet-i vücud anlayışının sözleridir. Bu tevhidi kökünden yıkan bir sapmadır. Kur'an açıkça buyurur: Allah gökleri ve yeri yarattı. En'am 101. Bu ayetin manası Allah yaratandır, evren yaratılmıştır. Yaratılan hiçbir zaman yaratanın kendisi olamaz. Bu ikisini birleştiren her düşünce şirk tehlikesi taşır. Sahabe döneminde böyle bir akide yoktur. Bu fikir İslam'dan 600 yıl sonra felsefi akımlardan etkilenerek ortaya çıkmıştır. Bu iki sapma birleştiğinde ortaya şu yanlış çıkar: sende ilahi öz var. O öz harekete geçince titrersin, kontrolünü kaybedersin.
Bu hal Allah ile birleşmendir. Bu kul ile Allah arasındaki ilahi çizgiyi yok eden en tehlikeli söyledi. Kur'an'ın tevhidi çok nettir. Kul kuldur. Allah Allah'tır. Allah'ın zatı, sıfatları, kudreti, mevcudiyeti hiçbir mahluka benzemez, taşınamaz, yansımaz. Ne enerji, ne his, ne trans, ne vecd. Hiçbiri kula ilahi özellik kazandırmaz. Bu tür iddialar tevhidi bozar, şirk kapısı açar, doğru maneviyatı hurafeye dönüştürür. Allah benzersizdir. İnsan asla ilahi olamaz. Cezbe de vahdet vücut da tevhid çizgisinin bittiği yerdir. Bu düşüncelere karşı durmak zorundadır her Müslüman.
Halifenin huzurunda 300 kamçı vururlar. Kamçıyı her vurulduğunda kamçıdan Hallaç korkma diye ses gelir. Kamçıdan. Bir zat şöyle der. Ben Hallac'ın 300 kamçıya dayandığına şaşırmıyorum. Bu celladın bu sesi duyup vurmaya nasıl devam ettiğine şaşırıyorum. Rivayetler daha fazla yani. Hallac'ın eli ayağı kesildikten sonra yakıyorlar. Külünden bile enel hak sesi geliyor. Rivayetler böyle yani. Ama o celladın da makamı yüksek. Çünkü o sesleri duymasına rağmen verilen emre göre hükmetmiş. Hallaca taş da atıyorlar. Hallacı sevenler taş atmıyor. Diyor ki siz bir sevap alırsınız, taş atanlar iki sevap alır diyor Hallaç. Beni sevdiğinizden dolayı taş atmadığınız bir sevap, onlar emre itaat ettiği iki sevap alır diyor. Nasıl büyüklük anlıyor musun? Ömrünün son anları ile ilgili şöyle bir vaka nakledilir. Ömer okuyayım mı? Çok ilginç ya.
Buraya kadar anlatılanlar artık bir noktaya bağlanıyor, insanı ilahlaştıran ve hurafeyi din gibi sunan bir masal zinciri. Önce Hallaca kırbaç vuruluyor ve sözde kırbaç konuşuyor. Sonra Hallaç kesiliyor, yakılıyor ve külünden enel hak sesi çıkıyor. Bu sahneler Kur'an'ın değil, mitolojik dinlerin ve tasavvufi menkıbe kültürünün ürünüdür. Birinci olarak kırbaç konuşmaz, Kur'an'a, sünnete ve akla aykırıdır. Kırbaçta ruh yoktur, irade yoktur, konuşma gücü yoktur. Kur'an'da Allah'ın yaratıklarına verdiği konuşma kabiliyeti insana, meleğe ve cinne aittir. Kırbacın konuşması iddiası hurafedir, akıl dışıdır, İslam dışıdır. Sadece eski Hint ve Hristiyan menkıbelerinde bulunan nesnelerin konuşması efsanelerinin kopyasıdır. İkinci olarak Hallac'ın kesilip yakılması ve külünden ses çıkması İslam dışı mitolojidir. Hallac'ı yaktılar, külünden enel hak sesi geldi. Bu tamamen tasavvuf çevrelerinin uydurduğu bir mucize masalıdır. Kur'an'da ölmüş bir bedenin kül olup konuştuğu hiçbir olay yoktur. Ölüler Allah'ın izni olmadan konuşmaz. Bu anlam Kur'an'ın bütünlüğünde sabittir ve buradan kasıt kıyamet günüdür. Kül, et, kemik bunların hiçbiri Allah'ın ruh vermediği bir anda konuşamaz.
Bu iddia İslam'ın yaratılış, diriliş mantığına bile aykırıdır. Bu menkıbeler, Hristiyan azizlerinin küllerinden şifa çıkması efsaneleri, Yahudi hahamlarının mezardan konuştuğu masalları, Budist rahiplerinin yakıldıktan sonra ışığa karıştığı anlatıları ile birebir aynıdır. Aynı batıl zihniyet, kul tanrılaşır, tanrı insanlaşır. İslam bu kapıyı tamamen kapatır. Tokat atarsa diğer yanağını çevir sapması da aynı zihnin ürünüdür. Bu yanlış teslimiyet akidesi tasavvuf çevrelerinde yıllarca insanların kişiliğini ezmek için kullanılmıştır. Kur'an'ın sabır anlayışı böyle değildir. Allah Teala buyurur, zulme rıza gösterenler de zalimdir. Bakara 193 anlamında ve yine zulme uğradıklarında yardımlaşırlar. Şura 39. Yani Müslüman alçak gönüllüdür ama ezik değildir. Sabırlıdır ama zulme boyun eğmez. Affedicidir ama zillete razı olmaz. Bu pasif, ruhsuz, köleleşmiş teslimiyet anlayışı, kırbaç konuşması, külün bağırması, insanın tanrılaşması gibi saçmalıkların kabul edilmesine zemin hazırlar. Çünkü insanı silip şeyhleri kutsallaştıran zihniyet aynı zamanda hurafeyi mucize zanneder. Tüm bu masalların ortak noktası kulu ilahlaştırma. Bu zincirde amaç nettir. Kulu kutsal yapmak, onu Tanrı ile aynı seviyeye çıkarmak, menkıbe ve efsane üzerinden özel insanlar oluşturmak. İslam ise der ki, Allah gökleri ve yeri yarattı. En'am 101. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura 11. Yani Allah yaratandır, kul yaratılmıştır. Kul ne kadar övülürse övülsün, asla ilahi olamaz. Kırbaç konuşması da, Hallac'ın külünden enel hak çıkması da, tokadı çeviren teslimiyet akidesi de aynı batıl zihnin ürünüdür. Kulu tanrılaştıran, hurafeyi din diye satan bir sapmadır.
Hallacı hapse atarlar. Birinci gün bakarlar ki kapılar kilitli ama Hallaç hapiste yok. Burayı hayal edelim mi hapis diye? Samet. Birinci gün geldin, sen gardiyansın. Kapılar kilitli mi? Hallacı Mansur nerede? İçeride yok. Ertesi gün yani ikinci gün bakarlar ki hapishane yerinde yok. Birinci gün kapılar kilitli, Hallaç yerinde yok. İkinci gün gelirler ki hapishane yerinde yok. Üçüncü gün bakarlar ki Hallaç hapishane ile birlikte avdet etmiş. Avdet? Geri dönmek. Sebebini sorarlar ve şöyle cevap verir. Birinci gün ben onun yanındaydım. Birinci gün neydi? Gelip bakıyorlar. Hallacı Mansur yerinde yok. Birinci gün ben onun yanındaydım. İkinci gün geliyorlar. Hem hapishane yoktu hem Hallacı yoktu, değil mi? İkinci gün o buradaydı. Mekan la mekan oldu, cümle cisim can oldu diyor. Mekan la mekan. Mekan yok demek. Cümle cisim de can oldu, o oldu diyor. Üçüncü gün o oradaydı, ben buradaydım, o yüzden gördünüz diyor. Sübhanallah. O iltibaslı sözler, iltibas, Karışık. O iltibaslı sözler başkalarına vesile-i dalalet olabilir diye hakkında verilen karar infaz edilmiş. Hatta hüküm esnasında cübbe giyenlerden bir tanesi de eski hocası Cüneydi Bağdadi Hazretleri olmuş. Tabi onlar şeriatı uyguladıklarından bir beis yok onlar için.
Burada anlatılan Hallac 3 gün hapiste yok oldu. Bir gün Allah'ın yanındaydım, bir gün o buradaydı ben oradaydım, üçüncü gün o orada ben buradayım menkıbesi, tevhid inancını yıkan, Allah'ı mekana sokan ve kulu tanrılaştıran en ağır hurafelerden biridir. Bu sözlerde o diye işaret edilen Allah'tır, haşa. Bu cümlelerin her biri Allah'a mekan, yön, bulunulan yer isnat eder ki bu, Kur'an'ın en temel tevhid prensiplerine aykırıdır. Birinci olarak ben onun yanındaydım. Allah'a mekan isnadıdır bu ifade Allah'ı gidilebilen bir oda gibi anlatıyor. Sanki Allah bir mekanda duruyor, Hallac da oraya gidip geliyor. Kur'an buyurur, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura 11, Allah mekandan münezzehtir. Mekanda duran şey mahluktur. Allah'ın yanına gittim diyen Allah'ı mahluk seviyesine indirir. İkinci olarak o buradaydı, ben oradaydım. Allah'la yer değiştirme iddiasıdır bu ifade. İki ayrı mekanı olan birbiriyle ilişkili iki varlık tasavvur eder. Bu Allah'a fiziksel yön ve sınır çizme anlamına gelir. Kur'an buyurur, Allah her şeyi kuşatmıştır. Fussilet 54, Allah kuşatandır. Kulun onun bulunduğu bir yere gidip gelmesi mümkün değildir. Kaldı ki bu sapkın inanışa göre adam tövbe haşa Allah'ın yerine geçmiş. Üçüncü olarak ise o orada, ben buradayım. Allah'a yine yön ve yer belirlemektir bu cümlede Allah'ın hala belli bir yerde konumlandığı ima edilir. Bu tevhidin en büyük sınırlarından birini çiğnemektir. Allah için şu tarafta, burada, orada denemez. Bu İslam'ın değil, yabancı mistik dinlerin mantığıdır. 4. Bu hurafe diğer dinlerin ruhban masallarının aynısıdır. Bu tür menkıbelerin birebir benzeri başka dinlerde de vardır. Hristiyanlıkta azizlerin Tanrı ile birleşmesi, bazı keşişlerin bedeni yok olurken ruhunun Tanrı ile konuşması, küllerinden mucize sesi geldi. Masalları mezarından konuşan aziz rivayetleri hepsi insanı ilah konumuna çıkarma geleneğidir. Yahudi geleneklerinde hahamların Tanrı'nın ruhu içime girdi iddiası, öldükten sonra bile mezarının konuştuğu rivayetler, ruhban sınıfına ilahi güç atfetme kültürü hepsinin amacı aynıdır. Din adamını yüceltmek, sıradan bir kulu kutsallaştırmak Hindu-Budist öğretilerde, gurunun bedenden ayrılıp Tanrı'yla buluştuğu efsaneler, ruhani liderlerin yok olup ışığa karıştığı masallar, bunların tümü Hallac menkıbesiyle aynıdır. Aynı mantık, kulu tanrılaştırmak. Bu vereceğim örnekler birebir aynı, ne farkları var bunların? Gavurdan ilk olarak kırbaç konuşması, Hristiyan azizlerin eşyalarının konuşması, Hallaca kırbaç vurulunca kırbacın konuşması anlatılıyor ya.
Bu Hristiyanlıkta Aziz Francis'in asası konuştu efsanesinin birebir kopyasıdır. Orada da bir sopanın konuştuğu anlatılır. Aynı mantık, aynı hurafe. İkinci olarak ise külün enel hak diye bağırması, Yahudi hahamlarının mezardan konuşması, Hallac yakılınca külünden enel hak sesi çıktığı söyleniyor. Yahudi Talmud literatüründe bazı hahamların mezardan konuştuğu inanışı vardır. Ölü bedenin konuşması, aynı hurafe modeli. Üçüncü olarak ise Allah'ın yanına gittim o buradaydı menkıbesi, Hindu gurularının Tanrı'yla birleşme öğretisi, Hallac'ın ben onun yanındaydım, o buradaydı, ben oradaydım gibi sözleri anlatılıyor. Hindu öğretilerinde guru meditasyon yapınca Brahma ile birleştiğine, bir süre dünyadan kaybolduğuna inanılır. Aynı düşünce, kul yok olur, Tanrı ile birleşir. Bu İslam tevhidinin tamamen dışındadır. Dördüncü son örneğe bakalım. Tokat yersen diğer yanağını çevir. Hristiyan teslimiyet doktrini tasavvuftaki sapkın teslimiyet düşüncesinde sana vurulursa diğer yanağını çevir anlayışı var. Hristiyanlıkta İncil'in aynı cümlesi vardır. Sana sağ yanağına vurana sol yanağını da çevir. Matta 5.39. Budist öğretilerde de aynı pasiflik vardır. Ama Kur'an bunu reddeder. Zulme rıza gösterenler de zalimdir. Zulme uğradıklarında yardımlaşırlar. İslam pasifliğe değil izzetli duruşa çağırır. Son olarak ise kardeşlerim, biz burada konuşurken ne kendimiz için konuşuyoruz, ne bir grubun hatırına ne de bir topluluğun çıkarı için. Önce Allah'ın rızası için konuşuyoruz, sonra kulun iyiliği, kulun ahireti için konuşuyoruz. Çünkü Allah'ın rızası bizim de sizin de yaratılış gayesidir ve Allahu Teala kitabında bize şunu öğretiyor: Hakkı söyleyin, adaleti ayakta tutun, birbirinizi hayra çağırın, birbirinize hakkı tavsiye edin. Ali İmran 104, Nahl 125, Asr 3 gibi birçok ayetin ortak emri budur. Biz de bu yüzden konuşuyoruz, bizden istendiği için değil, Allah böyle razı olduğu için. Ve iyi bilin, biz sizi kendimize çağırmıyoruz. Biz sizi bir gruba, bir kişiye, bir cemaate çağırmıyoruz. Bizim çağrımız sadece şudur: Allah'ın rızasına dönün, Kur'an'a dönün, Resulullah'ın sahih sünnetine dönün. Bizim sizden bir beklentimiz yok, bir çıkarımız yok. Kazandığınız sizin olsun. Bizim ecrimiz Allah katındadır. Peygamberlerin söylediğini biz de söylüyoruz ey kavmim. Ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak Allah'a aittir. Hud 51. Biz size karşı değiliz. Bizim kalbimizde size karşı kin yok. Sadece şöyle bir korkumuz var. Allah'ın razı olmadığı hurafelerle, şirk kokan sözlerle, yabancı dinlerden taşınmış masallarla kendinizi ateşe götürmeyin. Bizim davetimiz budur. Allah'ın rızasına dönün, Kur'an'a dönün, tevhidin saf yoluna dönün. Çünkü kul kuldur, Allah Allah'tır ve hakikati arayan herkes eninde sonunda Rabbin rızasına koşar. Bizim çağrımız budur ve kalbimiz de şahittir ki sizi kendimize değil sadece Allah'a çağırıyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.